Seher kendine atılan iftirayı öğrensin ve artık kimseye güvenmesin, uyanık olsun diyenler videoyu beğensin, sayımızı görelim. İkbal Yaman ve Seher'in tedirgin tavırlarından şüphelenmeye başladı. Bu konuyu araştırmaya başlayacak. Bu konuyu öğrendiğinde ilk yapacağı şey Selim'e haber vermek olacak. Yaman ve Seher arasında yeni bir gerginlik yaratmak için her fırsatı değerlendirecek İkbal. Selim'e, Seher'e tekrar yakınlaşabilmesi için Yusuf'un hastalığını kullanmasını söyleyecek. Tabii ki de çorbacı Selim bu fırsatı geri çevirmeyecek. Seher Yaman'ın ona yaşattığı tüm acılara rağmen tekrar Yaman'ın elinden tuttu. Zuhal bu yakınlaşmalara dayanamayacak, her fırsatta Seher'in üstüne gitmek isteyecek. Zuhal Seher'e yine laf sokarken Yaman'a yakalanacak ve Yaman'ın Seher'i savunmasını kaldıramayacak. Yaman ve Seher'in günlerinin çoğu artık hastanede geçecek. Bir arada oldukları için birbirlerini daha iyi anlayacaklar. Yaman ve Seher'in arasının yeniden yavaş yavaş düzelmesi bizi çok mutlu etti. Sizler de bizimle aynı fikirdeyseniz yorumlardan görüşlerinizi belirtin lütfen. Kanalımıza abone değilseniz abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşça kalın.